Ve ve halbuki Allah Teala'nın fiilleri yani ince manada müşabehet olmadığı, benzemenin olmadığının e, veci şebehleri nefyediyor. Yani benzeme yönlerini nefyederken e, pek düşünülmeyen bir konuya giriyor. İmam Kuşeyri için tefsirat yapıyor. Ve ve Allah'ın fiili ne, neden sebep değildir? Li gayri celbin. Celpten sebep değildir. Li gayri celbi ünsin. Bir ünsiyet celbi için değildir. Şimdi ünsiyet celbi için değildir. Yani bizimkiler, mahlukatın işleri ünsiyet celbi içindir. Ünsiyet ne demek? İşte vahşeti gidermek, vahşet, vahşeti gidermek, <laughs> vahşet de Arapça, hep Arapçadan çıkamazsın yani, ebedi kurtulamazsın Arapçadan. Kurtulmayalım zaten. Anlamaya çalışalım. Yani yalnızlık hissi demektir. Yalnızlık hissi. İnsan e, e, medeni tab'dır. Dolayısıyla yalnızlık hani Allah'a mahsustur sözü çok yerinde bir sözdür. Dolayısıyla e, insan e, mutlaka annesi, babası, bilmiyorum eşi, bir, bir, çoluğu, çocuğu, komşusu, işte evlenmeyen, çoluk çocuğu olmayanlar da var tabii ama illa birilerinden bir muhabbet edecektir yani. Birine bir şey söyleyecektir, ona bir cevap dönecektir. O da bir ünsiyet peyda <laughs> edecektir. Onun için e, mesela sen bir iş yapıyorsun. Bir adamla bir şey konuşuyorsun. Şimdi Allah-u Teala bu kadar ayet indirmiş, hadis vahyetmiş. Peki burada yani yalnız kalmış da onun için kullar yaratmış da onlarla ünsiyet bulacak da yalnızlık hissine gidecek de haşa. Ondan sonra onlardan bir şekilde faydalanacak, menfaatlenecek. Haşa. Allah Teala menfaattan, mazarrattan münezzehtir. Onun için Allah Teala bir işler yapar. Mesela gökleri yarattı, yerleri yarattı, melekleri yarattı, felekleri yarattı, alemleri yarattı, bu kadar canlı, cansız. Yani biz, bize göre sayısız yani. Mevla bilir sayısını da bizim sayamayacağımız kadar mahlukat var. Mahlukat var. Peki bunları yarat. Peki ünsiyet celbi için mi yarattı? Yani bir yalnızlık hissini, e, ünsiyet yalnızlık hissinin gideren şey. Falancayla ünsiyet ettim ne demek? Yani onunla konuşmak, görüşmek benim bir alışkanlığım haline geldi ve onunla konuşurken falan bir rahatlık buluyorum falan. Allah Teala neden rahatsız olacak ki efendim birini yaratacak da ondan rahatlık bulacak haşa. Ondan sonra. Ama bu insanlarda var mıdır? E vardır. Çünkü insan enise muhtaç, celise muhtaç. Yani yoldaş, arkadaş, asker arkadaşı, hac arkadaşı, umre arkadaşı, yol arkadaşı, ne bileyim işte eşinle yatak arkadaşı. Yani ya, yapamıyor insan tek başına. Çok nadir insanlar evlenmeden durabiliyorlar mesela. Duramaz. O da e, efendim mecburen ya annesiyle yaşıyor, ya ablasıyla, ya kardeşiyle. Yani evlenmeyen insanların da çoğunda hemen hemen hepsinde yine bir enisi yoldaşı var.
Efendim. En nihayetinde kedisi var. Ha, köpeği de var da köpeği var demeyelim. Köpeği eve sokmak haramdır. Onun için onu teşvik eder madde bir şey konuşmayalım. Kedisi var, şusu var, busu var. Onun için enis lazım. Munis lazım. Yoldaş lazım. Yalnızlık Allah'a mahsus. O demek yani. Ee, sonra ev def'i naksın yahut Allah-u Teala işleri niçin değildir? Li gayri defi naksına matuf yani. Noksanlığı def için değildir. Noksanlık eksiklik demek. Öyle bir noksanlık hasale hasıl oldu. Yani bir me- eksiklik meydana gel gelir de efendim o eksikliği def etmek için. Şimdi e, Allah-u Teala bütün fiillerini ne yapmış? Kullarının menfaati için. Bizi niye yaratmış? Biz kazanalım diye. Halaktul halke liyerbahu aleyhe la liyerbahu aleyhim. Ben mahlukatı yarattımsa onlar benden kazansın diye. Yoksa ben onlardan kazanacak bir şeyim yok Allah buyuruyor. O gani mutlaktır. İstigna sahibidir. İhtiyaç sahibi değildir haşa. Hal böyle olunca e, kullarına fayda vermek için e, her şeyi yapmaktadır. E, ondan sonra. Yoksa bir işim eksik kaldı. Şunu yapacaktım. E, onu da tek başıma beceremedim haşa. Ondan dolayı şunları da yaratayım da bana yardım etsinler. Böyle bir şey var mı? Ne buyuruyor? Ve mâ uridu en yut'imûn. Yani ben insanlar cinleri bana ibadet, kulluk etsinler için yarattım da o illâ liyabudun var ama orada da menfaat, marifetin menfaati, Allah-u Teala tanımanın kazancı yine kula dönüyor. Mevla Teala tanındı diye, onu tanıyanlar oldu diye, peygamberler, veliler yaratıldı diye bir şey kazanmıyor ki. Bu sefer onlar kazanıyor. Nebiler, rasuller, veliler, müminler kazanıyor yani Mevla'yı tanımakla. Kafirler kaybediyor tanımamakla. Ama yine Mevla'ya raci olan bir menfaat yok. Onun için e, ama sen ben öyle değiliz ki ne işçi alıyorsun. Neden? Eksik oluyor. E, bir işçi daha alıyorsun. Bakıyorsun e, işi kotaramıyorsun. Eleman lazım diyorsun. İşte bilmem gazeteye bir ilan veriyorsun yani. Şu vasıfta eleman lazım. Neden? Noksanlık hasıl oldu. Noksanlık hasıl olduğu için onu def etmek için evleniyorsun veya doğuruyorsun veya işte neyse iş yapıyorsun. İş yaparken arkadaş ediniyorsun veya ortak ediniyorsun. Bir şey yapıyorsun. E Mevla'nın ne ihtiyacı var?